Herkese merhaba, herkese merhaba, herkese merhaba, herkese merhaba, herkese merhaba.
Başlattım.
Hazırım.
Mikrofonlar takılı, ışıklar açık. Bunları bağladım. Tamam.
Başlıyorum.
Arkadaki. Okey.
Evet. Namaz. Eğlenmekte konuşamıyorum ya. Niye konuşamıyorum? Sadece 200 konuşamadım. <laughs> 23 tarihinde ise kapanacak. Ay, konuşamıyorum.
<laughs>
Da çektiğimiz bir söyleyemedim. <laughs> Bakarsınız konuşamadım. Projeleriniz reddedilebiliyor. Ne toparlayamadım. TL ise geri gerçekten projeye ait giderlere yer verilmeli. Ne diyorum ben? Saçma sapan konuşuyorum. Uygun olan proje konularında herkesin bize bir şey saçmalamaya çalıştım ama olmadı. Ne diyebilirim bilmiyorum. Bugün ve bugün.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Ne söyleyemiyorum?
Başvuruların aslında 2 Ocak tarihinde başladığını, pardon, aslında başvuruların 2 Ocak 2023 yılında başvuruların 2 Ocak tarihinde başladığını söylemiştik. Peki proje takvimi aslında 2 Ocak aslında başvuruların 2 Ocak tarihinde açıklandığı bilgisini paylaşmıştık. Aslında 2 Ocak itibariyle projelerin 2 Ocak 2023 tarihine başladığını paylaşmıştık. Peki proje takvimi hakkında detaylı bilgi paylaşabilir misin?
Tabii sen de bugün kamera önünde sizi ağırlıyoruz Mustafa Bey. Nasılsınız? Bugün bize neler anlatacaksınız?
Bugün aslında hibe teşviği genel özetleyeceğim. <laughs> 2,5 yıl boyunca deneyimlerime istinaden. Ne diyebilirim bilmiyorum. <laughs> Özetleyemedim.
Projelerin önerilen bütçesinin 2021 yılında 663 milyon 976 bin 759 TL olduğunu, 2022 yılında ise 685 milyon 734 bin
Sen ne anlatıyorsun? Dedin.
900 milyon 900 bin TL dedim değil mi? 9 milyon demedim.
Anladığım kadarıyla yine güncel bir konuyla karşımızdasın. Anladığım kadarıyla yine güncel bir konuyla karşımızdasın. Peki yeni eklenen... Ben konuşamıyorum. Anladığım kadarıyla yine güncel bir konuyla karşımızdasın. Peki yeni de...
Aa.
Anladığım kadarıyla <laughs> evet, söyleyeceğim.
Anladığım kadarıyla.
Anladığım kadarıyla yine güncel bir konuyla karşımızdasın. Yeni eklenen destekler nelerdir?
Doğdu güneşim.
Hayır hayır ya.
Hayır. Hayır, şey yapıyordu ya.
Olabildiğince daha çok söylemedim.
Tamam.
Bir nefeste söyledim.
Evet.
<clears throat> İç Anadolu bölgesiyle de başlayalım, yansıtalım hemen. Şimdi burada Akdeniz bölgesiyle devam edelim. Akdeniz bölgesinde ise Ege bölgesiyle devam edelim. Burada da İPARD programı Doğu Anadolu bölgesine gel. Kendimi hava durumunu sunuyormuş gibi hissediyorum şu an.
Marmara'da sıcaklıklar 10 derece ve altına iniyor. İç Anadolu'ya, Doğu Anadolu'ya, İç Anadolu'nun yükseklerine ve Doğu Anadolu'ya karla karışık yağmur ve kar geliyor.
Hangi ne şarkı söylüyordun sen az önce?
Sen güneşsin, ben de ay.
Sen güneşsin ben de.
Şikayetçi.
<laughs>
Şikayetçiyim ben.
Sen güneşsin ben de ay. Evet.
Onu söylememin sebebi de